Selamlar. İngiltere'de banka hesabına kadar konu geldiyse uzun bir yol kat etmiş olmalıyız. Vizeye hazırlandık, vizemizi aldık. İşte gittiğimiz zaman şimdi orada nasıl paramızı kullanacağız? Bu gibi soruların yanıt arıyor olabiliriz. Biz de bu videomuzda banka hesabı açabiliriz, en uygun para transferi nasıl yapabiliriz, İngiltere Türkiye arasında maddi açıdan neler yapabiliriz, bunları konuşuyor olacağız. Kısaca bahsetmek gerekirse bunun iki yolu var. Türkiye'den mesela aileniz para gönderecektir, arkadaşlarınız para gönderecektir ya da siz Türkiye'ye para gönderecek olabilirsiniz. Ya da doğrudan İngiltere'de banka hesabı açarsınız. İşte oradaki iş hesabınız üzerinden işlemler yaparsınız. Belki İngiltere'de para kazanırsınız. Hani hiç Türkiye'den para transferi ihtiyacınız da olmaz. Bunun iki yolu var İngiltere'de para harcayabilmek için. Aslında bundan fazla bir yolu daha var. Yanınızda olduğu kadar nakit para getirip onu İngiltere'de harcayıp işte kalanı da Türkiye'ye götürmek oluyor ama bu artık hani günümüzde çok değerlendirilen bir şey olmuyor. Çünkü İngiltere'de nakit para çok çok az kullanılıyor. Hani benim tavsiyem İngiltere'ye gelirken yanınızda hani çok az miktarda nakit para olması. Çünkü söylediğim gibi çok az kullanılıyor ve size hani kullanırken de iş yükü olabiliyor. Birincisi Türkiye'den gelen öğrenciler işte soldaki gibi Türkiye'deki banka ve banka hesap kartlarını ya da kredi kartlarını kullanabiliyorlar. Bunda her bankadan bankaya değişiyor ama şöyle bir dezavantaj olabiliyor. Mesela siz harcamanızı yapıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, pound kuru işte 20 TL. Sizden bunu 20.10 gibi alabiliyor. Yani 10 kuruş fazladan harcatabiliyor. İşte bu da toplu alışveriş yaptığınızda aslında belki bütçenizde büyük bir şey çıkarabilir, masraf çıkarabilir. Ama hani çok önemli değil derse Türkiye'den geldiğiniz zaman sadece bankanızı arayıp kartımı yurt dışında kullanmak için açtırmak istiyorum demeniz yeterli. İngiltere'de de iki türlü banka hesabı var. Birincisi online bankacılık sistemi. İkincisi de normal High Street diyorlar. Yani bizim Türkiye'de bildiğimiz bankacılık sistemi. Hani şubesi olan ve hani gidip işlem yapabileceğiniz online bankacılık sistemi o ile hani High Street banka sistemi arasında çok büyük farklılıklar yok. Sadece hesap açılışları arasında farklılıklar var. İkisini de normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Online banka açtığınızda zaten hani kart sipariş veriyorsunuz, evinize geliyor ve İngiltere'deki bütün ATM'lerde ücretsiz olarak para çekebiliyorsunuz.
Hani mesela Türkiye'de başka bir ATM'den para çektiğinizde, mesela Akbank kullanıyorsunuz, işte gidip Garanti'den para çektiğinizde hesabınızdan işte komisyon alabiliyorlar ama İngiltere'de eğer İngiliz bir online olsun, normal olsun hesabınız varsa, hesap kartınız varsa gördüğünüz bütün ATM'lerden ücretsiz olarak para çekebiliyorsunuz. Sadece böyle gece kulüplerinde ya da böyle garip yerlerde ATM'ler oluyor. Onların da üstünde yazıyor zaten işte para çekmek £1 falan gibi. O da çok büyük fiyatlar olmuyor. Komisyonsuz olarak Türkiye'deki hesabınızdan İngiltere'de nasıl para çekersiniz? Ben bundan bahsedeceğim. Türk Ekonomi Bankası'ndan, TEB'den İngiltere'ye gelmeden önce eğer hesabınız yoksa mutlaka bir hesap açtırın. Ardından açarken de söyleyin ben İngiltere'de kullanacağım bu kartı diye. Hesabınızı açtıktan sonra size online olarak bir banka tanımlıyorlar, bir hesap tanımlıyorlar. Bu hesabın ismi de cepte TEB oluyor. Önce TEB'den normal hesap açıyoruz, ardından cepte TEB abonesi oluyoruz. Sonra kendimiz cepte TEB uygulaması üzerinden pound, dolar, euro hesabı açabiliyoruz ve TEB'in yani dünyanın hemen hemen her yerinde anlaşmalı olduğu bankalar var. İngiltere'de bu bankanın ismi Barclays. Yani İngiltere'nin en büyük bankası, en çok ATM'si olan, en çok şubesi olan banka. Siz Türkiye'de Türk lirasını cepte TEB hesabı üzerinden çok uyguna pound'a çeviriyorsunuz ve İngiltere'de Barclays'in ATM'lerinden doğrudan pound olarak çekebiliyorsunuz. Aynı şekilde İngiltere'ye geldiniz, Avrupa çok yakın, işte Schengen aldınız, gittiniz, Avrupa'ya gezdiniz. Orada da cepte TEB'de euro yapıyorsunuz. Euro'nuzu normal ATM'den komisyonsuz olarak çekebiliyorsunuz. Bunu da cash olarak harcayabilirsiniz İngiltere'de. Bu bir opsiyon, bunu kullanabilirsiniz dediğim gibi. İkinci opsiyonda da İngiltere'de vize türünüze göre ya online ya da normal banka açıyorsunuz. 6 aylık geliyorsanız eğer kısa dönem öğrenci vizelerinde normal banka açtıramıyorsunuz. Online banka açabiliyorsunuz. 6 aydan uzun geliyorsanız da BRP kartınızı aldıktan sonra normal banka açmanıza izin veriyorlar. İşleyiş olarak dediğim gibi online ve normal bankanın pek bir farkı yok. Hatta online bankalar sizin için daha kolay ve kullanışlı oluyor çünkü aşırı teknolojikler. Her dakika mesela uygulamaları üzerinde chat yapabileceğiniz, soru sorabileceğiniz kişiler bulunuyor. Online banka bu işlemi de yani online banka nasıl açılıyor? Ben size 3 tane örnek verdim. Mesela Revolut, Monzo ve Monese diye. Mesela şuradan Revolut'un sitesine gideyim.
Revolut şu anda çok popüler hem İrlanda'da hem İngiltere'de. Mesela Apple kullanıyorsunuz, Apple Store'a, Android kullanıyorsanız da Android Play Store'a giriyorsunuz. Revolut yazıyorsunuz ve bunu indiriyorsunuz. Uygulama üzerinden aynı burada gördüğünüz gibi işte Get a Free Account diyeceğiz. Tıkladığınızda o sizden pasaport bilgilerinizi istiyor. Bir de konaklama yaptığınız adresi istiyor. Yani bunu İngiltere'ye geldikten sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. En sonunda da sizden belki video ister. Hani ön kameranızı açıyorsunuz, işte isminizi söylüyorsunuz, yaşınızı söylüyorsunuz. Video dediğim şey sadece bu ve ekranda yazıyor. Siz onu okuyorsunuz. Bir de pasaportunuzun ilk sayfasının PDF halini istiyor. Gönderiyorsunuz. Yani bu kadar kısa bir işlem. Gönderdikten sonra da ya 1-2 saat içerisinde ya da 24 saat içerisinde size mail atıyorlar ya da mesaj atıyorlar uygulama üzerinden. İşte selamlar, hesabınız açıldı, hesap bilgileriniz şu şekilde. Ardından da işte abone olmuş oluyorsunuz. Bu Monzo'da ve Monese'de de aynı şekilde devam ediyor. Geldiğiniz dönemde revaçta olan herhangi bir online banka gördüğünüz ya da duyduğunuzda onu da kullanabilirsiniz. Revolut ücretsiz diye biliyorum, Monzo ücretsiz diye biliyorum. Bazen dönem dönem işte mesela şey olabiliyor, işte kart gönderme ücretli oluyor ama 3 pound, 5 pound falan oluyor. Abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra da isterseniz uygulama üzerinden kart siparişi verirsiniz. Evinize geliyor kart. O da 24 saat içerisinde ya da 48 saat içerisinde. Ya da Türkiye'de çok yaygın değil diye biliyorum ama Apple Pay, yani Android kullananların da galiba Samsung üzerinde bir tane ödeme şekli var. Kartınızı uygulama üzerinden Apple Pay'e ya da işte Android'deki hani ödeme sistemine ekliyorsunuz. Hiç telefonunuzla aynı kredi kartı kullanır gibi ödeme yapabiliyorsunuz. Marketlerde, otobüslerde, metrolarda, her yerde geçerli bu. Dediğim gibi ya hani kartı sipariş vermeden telefonunuzdan uygulamaya yönlendirirsiniz ya da evinize kart siparişi verirsiniz ve kartınız da size gelir. Geldikten sonra aktive ediyorsunuz. Size bir kart geliyor mailin içerisinde. Aktivasyon kodunu uygulamaya girip yazıyorsunuz ve kartınız aktive olmuş oluyor. Olur da kartınız 2-3 gün içerisinde gelmezse hemen chat kısmından, uygulamadan girip kartım gelmedi yazıyorsunuz. 1-2 gün içerisinde tekrar gönderiyorlar falan. Hani gayet kolay ve uygun, kullanılabilir. Hani çok aşırı derece İngilizce bilmenize gerek olmadan bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bazen Monzo vermiyor, o zaman Revolut hemen deneyeceğiz. Revolut vermedi, işte alternatif ne varsa hemen onu denememiz gerekiyor. Bu şekilde kolayca hesap açabiliyorsunuz. İngiltere banka hesabı açtıktan sonra da işte aileniz, yakınlarınız size Türkiye'den para gönderebiliyor. Orada hani Hesabınızın içerisinde hani uluslararası para gönderme işlemlerine bakıyorsunuz. Siz o hesap üzerinden Türkiye'ye para gönderebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla %1 kesinti oluyor. Yani 100 pound'da 1 pound kesiyorlar. Bayağı uygun hani para gönderme. İngiltere'den Türkiye'ye uygun. Türkiye'den İngiltere'ye biraz daha pahalı oluyor. Yani %1, %2 oluyor. Hani biraz daha pahalı derken bu şekilde. Ama orada da cepte TEB'i kullanabilirsiniz. Online bankacılığın tek dezavantajı bankaların hani herhangi bir şubesi olmadığı için gidip hesabınıza para yatıramıyorsunuz. Onu da mesela marketlerde, işte post ofislerde, yani İngiltere'nin PTT'lerinde gidip kartınızı veriyorsunuz. Nakit paranızı veriyorsunuz. Ben hesabıma para yüklemek istiyorum diyorsunuz. Orada da galiba işlem ücreti %1 oluyor. Yani 100 pound'da 1 pound kesiyorlar. Ya da Monzo'da 300 pound'da 1 pound kesiyorlar. Hani gayet uygun ve dediğim gibi kartınız olduğu zaman bütün ülkedeki ATM'lerden para çekebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde İngiltere'ye geldiğinizde bir problem olmadan hem Türkiye'den getirdiğiniz kartınızı hem de İngiltere'de banka hesabı açarak kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa da mutlaka videonun alt kısmına eklemeyi unutmayın. Videonun devam serilerini çekebiliriz. Biz her zaman söylüyoruz yurt dışında eğitim hayat değiştiren bir deneyim diye. Umarım da sizin deneyiminiz, sizin tecrübeniz güzel bir tecrübeye dönüşecektir. Sevgiler, görüşmek üzere.